Hoş geldiniz. Bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun gerçekten yüzyıllara yayılan entelektüel serüveninin diyelim ki kalbine iniyoruz ve Osmanlı düşünce dünyasını şekillendiren o zengin mirası tartışmaya açıyoruz.
Evet, elimizdeki kaynaklar da aslında bize şunu gösteriyor ki Osmanlılar kendilerinden önceki İslam medeniyetinden oldukça çeşitli, yani gerçekten güçlü bir düşünce mirası devraldılar. Bu mirasta da öne çıkan hani üç ana damar var gibi görünüyor. Birincisi İbn Sînâ'nın öncülüğünü yaptığı felsefi akıl yürütmeyi merkeze alan Meşşai felsefe geleneği. İkincisi Fahreddin er-Râzî ile birlikte olgunlaşan ve İslami teoloji diyebileceğimiz kelamı felsefi yöntemlerle ve sorunlarla harmanlayan kelam felsefe etkileşimi. Üçüncüsü ise İbnü'l-Arabî ve onun düşüncelerini sistemleştiren önemli takipçisi Sadreddin Konevi'nin öncülük ettiği varlığın birliği, yani vahdet-i vücut fikrine dayanan teorik tasavvuf, bir nevi mistik felsefe.
İşte bugün temel sorumuz da tam olarak bu noktada ortaya çıkıyor. Bu üç etkili akımdan hangisi Osmanlı düşünce geleneğinin genel karakterini, yani ana çerçevesini ve entelektüel yönelimini diğerlerine kıyasla daha baskın, daha belirleyici bir şekilde şekillendirmiştir? Şöyle soralım, Osmanlı düşünce tarihine baktığımızda hangi damarın izleri daha derin?
Tartışmamız tam da bu kritik soru etrafında dönecek. Benim savunacağım tez, bu zengin miras içinde Fahreddin er-Râzî'nin açtığı yolun, yani kelam ile felsefenin sentezlendiği yaklaşımın Osmanlı düşünce yapısının ana iskeletini oluşturduğu ve özellikle kurumsal anlamda en belirleyici rolü oynadığı yönünde olacak.
Ben ise biraz daha farklı bir perspektif sunacağım. Yani İbnü'l-Arabî ve Konevi'nin varlığın birliği, vahdeti vücut, eksenli tasavvuf anlayışının medrese gibi formel eğitim kurumlarının sınırlarını aştığını düşünüyorum. Osmanlı toplumunun kültürel ve manevi dokusuna çok daha derinlemesine nüfuz ettiğini, daha yaygın ve dönüştürücü bir etki yarattığını ileri süreceğim. Bence bu etki yani sadece akademik çevrelerle sınırlı kalmadı kesinlikle.
O halde pozisyonlarımızı biraz daha açalım, netleştirelim. Benim açımdan bakıldığında Fahreddin er-Râzî'nin kelamı felsefi yöntemlerle ve felsefenin temel sorunlarıyla birleştirmesi, Osmanlı düşüncesinin ana eksenini oluşturmuştur. Şimdi bu neden önemli? Çünkü Razi, kelamın geleneksel konu başlıklarını, Tanrı'nın varlığı, sıfatları, peygamberlik, ahiret gibi korudu, evet, ama bu konuların ele alınış biçimini felsefi argümanlarla,
Özellikle de İbn Sînâ'nın metafizik ve mantık görüşleriyle ciddi anlamda zenginleştirdi. Hatta el-Muhassal ve El-Mebahisül Meşrikiye gibi o devasa eserlerinde İbn Sinacı fikirleri sistematik bir şekilde ele alıp kelamın gündemine taşıdı. Bu aslında kelamı sadece bir inanç savunusu olmaktan çıkarıp felsefeyle hesaplaşabilen, onun kavramsal araçlarını maharetle kullanabilen bir disipline dönüştürdü. İbn Sînâ'nın meşhur işaratına yazdığı Şerhu'l-İşârât gibi eleştirel yorumlar, yani şerhlerse felsefeyi sadece aktarmakla kalmadı, aynı zamanda kelami bir bakış açısıyla sorguladı ve dönüştürdü. İşte bu sentez, felsefenin kelamın ayrılmaz bir parçası haline gelmesinde bir dönüm noktası oldu ve Osmanlı medreselerinin temel düşünce biçimini bence belirledi.
Razi'nin kelamı felsefeyle buluşturarak entelektüel bir çerçeve sunduğu ve bunun özellikle medrese eğitiminde etkili olduğu, evet bu açık. Ancak belirleyici damar arayışında sadece kurumsal ve metodolojik etkiye bakmak yeterli mi? Ben İbnü'l-Arabî ve onun düşüncesini felsefi bir derinlikle sistemleştiren Sadreddin Konevi'nin varlığın birliği yani vahdet-i vücut öğretisinin çok daha geniş bir alana yayıldığını düşünüyorum. Biliyorsun bu öğreti var olan her şeyin temelinde tek bir ilahi hakikatin bulunduğu, alemin Tanrı'nın isim ve sıfatlarının bir yansıması olduğu fikrine dayanır. Şimdi bu sadece medrese duvarları içinde kalan akademik bir tartışma olmaktan çok öteye geçti. Formel disiplinlerin yani kelam, fıkıh gibi alanların sınırlarını aşarak Osmanlı entelektüel, kültürel ve hatta manevi hayatına çok daha derinden nüfuz etti. Bu etkiyi sadece tasavvuf tekkelerinde görmüyoruz. Divan şiirinden musikiye, mimarideki sembolizmden ahlak anlayışına, hatta gündelik hayattaki dindarlık biçimlerine kadar pek çok alanda izleri var. İbnü'l Arabi'nin Tanrı-alem ilişkisini uluhiyet, yani tanrılık ve tevhid yani birlik kavramları ekseninde yeniden yorumlaması sadece felsefi bir problem çözümü değildi, aynı zamanda bütüncül bir varoluş anlayışı ve manevi bir yol sunuyordu. İşte bu yüzden etkisinin daha yaygın ve dönüştürücü olduğunu savunuyorum.
Peki, bu etkinin yaygınlığı, Razi geleneğinin kurumsal ve yazılı mirastaki o somut belirleyiciliğiyle nasıl kıyaslanabilir? Yani Razi sonrası kelam geleneğinin etkisini en net biçimde medrese merkezli entelektüel üretimde görüyoruz, değil mi? Osmanlı ilim dünyasının zirve isimleri olarak kabul edilen İci, Teftazani, Curcani gibi alimlerin hem büyük kelamcılar hem de aynı zamanda İbn Sînâ felsefesinin yetkin yorumcuları yani şarihleri olması bir tesadüf olabilir mi?
Elbette değil. Bu durum, Razi'nin başlattığı sentezin Osmanlı alim profilini nasıl şekillendirdiğinin yani doğrudan bir göstergesi. Hatta Meşşâî geleneğe daha yakın duran Nasiruddin et-Tusi gibi filozofların bile aynı zamanda önemli kelam eserleri vermesi bu iki alanın ne kadar iç içe geçtiğini kanıtlıyor bence. Kelamın temel konuları ele alınırken İbn Sînâ felsefesinden alınan mahiyet yani bir şeyin neliği, vücut yani varlık, imkan, mümkünlük, zorunluluk gibi temel metafizik kavramların kullanılması artık standart hale gelmişti. Bu durum, tartışılan meselelerin çerçevesinin ve kullanılan terminolojinin büyük ölçüde Razi'nin açtığı yoldan ilerlediğini, yani entelektüel gündemi Razi ekolünün belirlediğini ortaya koymuyor mu sence de?
Onlar da İbn Sînâ'dan özellikle ruh, nefs teorisi, Tanrı'dan varlığın nasıl çıktığını açıklayan o sudur düşüncesi ve evrenin yapısıyla ilgili kozmoloji gibi alanlarda faydalandılar. Ancak kritik fark şu bence, bu felsefi unsurları alıp kendi varlığın birliği, vahdeti vücut metafiziklerinin içine yerleştirdiler, onu açıklamak için bir araç olarak kullandılar. Felsefeyi, özellikle de İbn Sînâ felsefesini nihai referans noktası olarak görmediler. Aksine kendi sistemlerinin daha üstün olduğunu hani ima ettiler. Mesela Konevi'nin metafiziği, yani ilmi ilahiyi, tanrısal ilmi, ilimlerin en üstünü olarak tanımlaması ve bu ilmin konusunu İbn Sînâ'nın varlık olması bakımından varlık şeklindeki o soyut tanımından bilinçli bir şekilde ayırarak doğrudan hakkın varlığı, yani Tanrı'nın mutlak ve biricik gerçekliği olarak belirlemesi çok anlamlı. Bu felsefeyi kendi sistemi içinde aşma ve onu daha üst bir bilgiye tabi kılma iddiasını gösteriyor. Bu yaklaşım sadece akademik bir çerçeve sunmakla kalmıyor, aynı zamanda marifetullah'a yani Tanrı'yı doğrudan, kalbi ve sezgisel olarak bilmeye giden bir yol da öneriyor. Bu da onun sadece entelektüel değil, aynı zamanda manevi etkisini açıklıyor sanki.
Etki alanlarının kapsamına tekrar dönersek, Razi geleneğinin kurumsal ve yazılı mirastaki belirleyiciliği daha ölçülebilir, daha somut değil mi yine de? Osmanlı medreselerinin müfredatı neredeyse tamamen bu kelam felsefe sentezi üzerine kuruluydu. Üretilen o devasa hacimdeki şerh yani yorum ve haşiye yani kenar notları literatürü hep bu geleneğin ürünleri. Kelamla felsefe arasındaki sınırların zamanla neredeyse tamamen ortadan kalkması, bir alimin hem kelamcı hem mantıkçı hem de filozof kimliğini rahatlıkla taşıyabilmesi, bunlar Razi'nin açtığı yolun ne kadar kalıcı ve yapısal bir etki bıraktığının delilleri. Tartışılan temel metafizik meseleler, varlığın doğası, öz, mahiyet ve varoluş ilişkisi, maddenin temeli olan cevher ve onun nitelikleri olan arazlar,
Nedensellik ilkesi, bir şeyin var olmasının mümkün mü yoksa zorunlu mu olduğu gibi konular ve bu tartışmalarda kullanılan kavramsal araçlar, evet, büyük ölçüde Razi sonrası kelam geleneği tarafından şekillendirildi. Bu durum, Osmanlı düşüncesindeki soyutlama düzeyini, teorik derinliği ve mantıksal argümantasyon yeteneğini besleyen ana kaynak oldu. Yani bu sağlam temel olmadan o bahsettiğin kültürel etki ne kadar kalıcı olabilirdi, o da bir soru işareti.
Kurumsal etki ve yazılı literatürdeki görünürlüğün Razi ekolü lehine olduğu açık, yani bunu teslim ediyorum. Ancak baskın damarı belirlerken sadece akademik üretimin niceliğine veya medrese müfredatındaki yerine bakmak yeterli mi? Yoksa düşüncenin toplumun geneline yayılma gücünü, zihniyet dünyasını ve kültürel ifade biçimlerini ne kadar derinden etkilediğini mi ölçüt almalıyız? İşte tam bu noktada Vahdet-i Vücudun etkisi kurumsal yapılar kadar, hatta belki onlardan daha fazla Osmanlı zihniyet dünyasını ve kültürünü şekillendirmiştir diyorum. Yani divan şiirindeki temel temaları, aşkı, şarabı, maşuğu vesaire ve o mazmunları, kalıplaşmış ifadeleri anlamak için Vahdet-i Vücud'a başvurmak zorundayız. Musikideki o derinlik arayışı, mimaride kullanılan sembolik dil, ahlaki öğütler veren risalelerdeki insan tasavvuru ve hatta halk arasındaki dindarlık anlayışında bile bu etkinin izlerini sürmek mümkün ve içerdiği iddiası, bu etkinin sadece akademik değil, hayatın her alanına yayılan daha bütüncül bir karakter taşıdığını gösteriyor. Bu yani sadece kitaplarda kalan bir teoriden çok daha fazlasıydı. Bir dünya görüşü, bir varoluş biçimi, adeta bir ruh haliydi Osmanlı için. Razi ekolünün bu kadar geniş ve derin bir kültürel etkisi olduğunu söyleyebilir miyiz peki?
İbn Sînâ ile kurulan ilişki biçimine tekrar odaklanalım istersen. Çünkü bu iki geleneğin karakterini anlamak açısından gerçekten kritik. Razi ve onu takip eden kelamcılar, İbn Sînâ felsefesiyle doğrudan, eleştirel ve en önemlisi dönüştürücü bir diyalog içine girdiler. Şerhu'l-İşârât bunun en parlak örneği demiştik. Razi bu eserinde İbn Sînâ'nın argümanlarını hem kendi iç tutarlılıkları açısından didik didik etmiş, hem de kelamın temel ilkeleri ve sünni düşüncenin genel kabulleri açısından ciddi bir eleştiriye tabi tutmuştur. Ama bak, bu eleştirel tavır İbn Sînâ'yı tamamen reddetmek anlamına gelmedi. Tam tersine İbn Sînâ'nın mantık ve metafizik alanındaki o güçlü kavramsal yapısı, mahiyet vücut ayrımı, zorunlu mümkün varlık sınıflandırması vesaire adeta kelamın kendi malıymış gibi benimsendi ve kullanıldı.
Bu dinamik süreç, yani felsefeyle hesaplaşarak onu içselleştirme ve dönüştürme süreci, Osmanlı düşüncesinin felsefeyle kurduğu temel ilişki biçimini oluşturdu. Kelam, felsefeyle girdiği bu diyalog sayesinde kendini yeniden tanımladı, sınırlarını genişletti ve entelektüel olarak güçlendi. Bu olmasaydı, Kelam belki de felsefenin meydan okumaları karşısında çok daha savunmacı bir pozisyonda kalacaktı.
Razi'nin İbn Sînâ eleştirisinin ve onunla kurduğu diyaloğun entelektüel derinliği ve dönüştürücü gücü tartışılmaz, evet. Ancak İbnü'l-Arabî ve Konevi'nin yaklaşımı da farklı bir özgünlük ve derinlik sunuyor bence. Onlar İbn Sînâ'nın kavramlarını alıp kendi metafizik potalarında erittiler adeta. Onları kendi vahdet-i vücut anlayışlarını ifade etmek için bir araç olarak kullandılar. Örneğin Konevi'nin metafiziğin konusunu İbn Sînâ'nın soyut, mevcut olması bakımından mevcut tanımından ayırıp doğrudan hakkın varlığı olarak tanımlaması basit bir tanım değişikliği değil, bu radikal bir paradigma kayması aslında. Bu, metafiziğin odağını varlığın soyut mantıksal analizinden doğrudan Tanrı'nın kendisine, onun zatına ve onun bilinmesine çeviriyor. İbnü'l-Arabî için temel sorun Tanrı'nın varlığını kanıtlamak değildi. Bunu zaten fıtri, yani insanın doğasında var olan apaçık bir bilgi olarak kabul ediyordu.
Asıl mesele, Tanrı'nın bu alemle olan ilişkisinin mahiyetini ve onun mutlak birliğini, tevhidi kavramaktı. Bu yaklaşım özellikle Tanrı'yı alemden tamamen ayrı, uzak ve hani yaratıp kenara çekilmiş gibi gören o mekanik veya mesafeli Tanrı tasavvurlarına, bir tür deizme karşı verilmiş çok güçlü bir cevaptı aslında. Vahdet-i vücut, Tanrı'nın alemle olan sürekli, içkin, her an devam eden dinamik ilişkisini vurgulayan bir uluhiyet anlayışı sunuyordu. Ve bu Osmanlı dini düşüncesini gerçekten derinden etkiledi.
Merkezi metafizik sorulara baktığımızda da Razi geleneğinin Osmanlı düşüncesindeki yerini daha net görebiliriz sanki. Razi sonrası kelamcılar, varlık ve mahiyet ayrımı, cevher ve araz teorisi, yani maddenin temel yapı taşları ve nitelikleri, nedensellik ilkesinin nasıl işlediği, imkan ve zorunluluk gibi o kiplik mantığı sorunları gibi klasik felsefi metafizik problemleri çok derinlemesine ele aldılar. Alemin nasıl yaratıldığı, Tanrı'nın sıfatlarının zatıyla ilişkisi gibi geleneksel kelam konuları bile bu yeni felsefi kavramsal çerçeve içerisinde yeniden formüle edildi ve tartışıldı. Bu durum, Osmanlı düşüncesindeki soyutlama kapasitesini artırdı, mantıksal argümantasyon ve kanıtlama yöntemlerini geliştirdi ve felsefi düşünceyle sürekli bir diyalog ve hesaplaşma içinde olan dinamik bir kelam geleneği yarattı. Yani bu entelektüel titizlik ve sistematik yaklaşım, düşüncenin ana omurgasını oluşturmaz mı?
Belki de
Omurganın önemli bir kısmını oluşturur, evet. Ancak ben Vahdet-i Vücudun metafiziğin odağını daha temel, daha varoluşsal ve belki de insan için daha anlamlı sorulara kaydırdığını düşünüyorum. Sorular şunlardı. Tanrı'yla alem arasındaki gerçek irtibat nedir? Tanrılık yani uluhiyet dediğimiz şey nasıl anlaşılmalıdır? Tanrı'nın o sonsuz isim ve sıfatları bu alemde nasıl belirir, nasıl tecelli eder? Varlığın farklı düzeyleri, mertebeleri arasındaki ilişki nasıldır? Konevi'nin metafiziğini İlahî İsimler bilgisine, yani İbnü'l-Arabî'nin Kur'an'dan ilhamla gaybın anahtarları, mefatihul gayb dediği şeye dayandırması bu açıdan çok çarpıcı. Alemi bu ilahi isimlerin tecelli ettiği, yansıdığı bir ayna olarak görmek, varlığa ve kendimize bakışımızı kökten değiştiriyor. Bu yaklaşım sadece alemi rasyonel olarak anlamayı değil, aynı zamanda marifetullah'a yani Tanrı'nın irfani, sezgisel ve dönüştürücü bilgisine ulaşmayı hedefler. Konevi'ye göre Tanrı'yı bilmek onun isim ve sıfatları aracılığıyla mümkündür ve bu bilgiyi aynı zamanda eşyanın hakikatini bilmeyi de içerir. Çünkü her bir varlık aslında ilahi bir ismin bu alemdeki somut bir tezahürü, bir mazharıdır ona göre. Bu sadece soyut bir teorik çerçeve sunmakla kalmaz, aynı zamanda kişisel bir dönüşüm ve manevi bir yükseliş vadeden bir yol haritasıdır. İşte bu nedenle etkisinin sadece entelektüel değil, aynı zamanda ruhsal ve kültürel olarak daha derin ve kalıcı olduğunu savunuyorum.
O halde toparlayacak olursak, benim pozisyonum şu şekilde özetlenebilir. Fahreddin er-Râzî'nin kelamı felsefi yöntem ve kavramlarla ustaca birleştirerek oluşturduğu sentez, Osmanlı ilim geleneğinin kurumsal temelini atmış, medrese eğitiminin içeriğini, kullanılan metodolojiyi, tartışılan ana konuları ve hatta ideal alim profilini belirleyerek merkezi bir rol oynamıştır. Bu sentez, sonraki yüzyıllarda üretilen entelektüel birikimin ana damarını teşkil etmiştir. Benim görüşüm bu.
Ben de kendi pozisyonumu şöyle özetleyebilirim. İbnü'l-Arabî ve onun düşüncesini sistemleştiren Sadreddin Konevi'nin varlığın birliği yani Vahdet-i Vücûd, merkezli tasavvufi düşüncesi, medrese gibi formel kurumların ve akademik disiplinlerin sınırlarını aşarak Osmanlı kültürüne, sanatına, edebiyatına, ahlak anlayışına ve genel zihniyet dünyasına çok daha derinden işlemiştir, varlık, Tanrı ve insan tasavvuruna silinmez bir damga vurmuştur. Dolayısıyla etkisi akademik çevreleri aşan, daha yaygın, daha kültürel ve varoluşsal bir nitelik taşımaktadır.
Evet, bu tartışma bize bir kez daha gösteriyor ki Osmanlı düşünce mirası tek bir çizgiye veya baskın bir eğilime indirgenemeyecek kadar zengin, çok katmanlı ve karmaşık bir yapıya sahip.
İbn Sînâ'dan devralınan o köklü meşşai felsefe mirası, Razi ile birlikte zirveye ulaşan ve kelamı dönüştüren kelam felsefe sentezi ve İbnü'l-Arabî ile Konevi'nin şekillendirdiği kültüre derinlemesine nüfuz eden teorik tasavvuf gibi güçlü damarlar bu mirası hep birlikte dokumuştur aslında.
Kesinlikle katılıyorum. Belki de hangi akımın daha baskın olduğu sorusunun tek ve kesin bir cevabı yoktur. Cevap, büyük ihtimalle bizim bu zengin tarihe hangi pencereden baktığımıza, düşünce tarihinin hangi veçesine, kurumsal yapılara mı, yazılı literatüre mi, kültürel etkiye mi, yoksa metafizik arayışların derinliğine mi odaklandığımıza göre değişebilir. Elimizdeki kaynak metinlerde sunulan bu farklı perspektifleri, argümanları ve aralarındaki o ilginç gerilimleri daha derinlemesine incelemek, şüphesiz Osmanlı düşünce dünyasının zenginliğini ve karmaşıklığını daha iyi kavramamızı sağlayacaktır.